Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte özel bir şey yapıyorum. Sunucumu tanıtıyorum. 1000 kişi gelebilir bakın. 1000 kişi. Lan 1000 kişi. Tanıtacağım şimdi. Şu an açık. Katılmak için göstereceğim birazdan. Arkadaşlar bakın. Öyle. Hayatta kalmada dövüp hiçbir şey kıramazsınız diye macera moduna atıyor. Burada da hileciler odası var. Buradan survival ışınlıyorsunuz. Buradan survival ışınlanıyorsunuz. Buraya bastığınızda yani survival oluyorsunuz. Arkadaşlar henüz daha yapım aşamasında. Dur lan. Henüz daha yapım aşamasında. Buradan lobby plugin'i ekledim. Lobby yazarak oraya ışınlanabilirsiniz. Hiçbir şey kıramazsınız ki zaten. Buraya gelin ama siz yine de. Ama kırayım. Yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi hileciler odasını gösteriyorum size. Buradan yine hiçbir şey kıramazsınız diye buradan şey oluyor. Buraya bas şey çıkabilir burada. Şimdi buradan gidelim. Burada da küfürlüler odası var. Yani küfürlüler şeyler var. Burayı bariyer bloklarıyla doldurdum. Böyle yapacak. Gitmezse de onu ben buraya ışınlayacağım. Öyle sınırsız körlük. Bana Discord'dan özelden yazarsa, yani öyle değil de bekle lan. Şöyle bana özelden yazacak. Hatta sunucudan yazacak. Sonra ben de düşüneceğim. Tamam oldu. Buradan arkadaşlar süt. Hiç kimse de operatör olmayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gelirseniz eğlenirsiniz yani. Buradan böylesiniz yani. Küfürlüsünüz. Küfürlüler sohbete yazacak.
Lan ne oldu? Heh. Buradan kör olacak. Bir de hiçbir şey kıramayacak. Küfürler odasını bu şeyi kıramayacak. Klavyem bozuldu. Klavyem bozuldu. Lan bir dur ya, bir dur ya. Klavyem bozuldu arkadaşlar. Lan bir dur ya, bekleyin arkadaşlar. Işığı açtım. Salak. Salak klavye. Kıracağım lan ben bu klavyeyi. Aptal klavye. Hangisi ya? Çıkmaz. Heh. Lan dur. Heh. Işığı kapatacağım. Hayır. Süt içelim. İçtik. Arkadaşlar sizin için ne yapıyorum be? Sizin için bayağı videolar izledim. Buldum sonunda. Buradan göstereyim hatta bakın. Komut bloğu var şunun altında. Buradan bir yere giderseniz size bakacağım. Böyle mesela arkadaşı geldi mesela kırıyor. Yok ya macera burada checkpoint olacaksın. Spawn point. Tüm oyuncular burada doğacak artık. Ve buradan neler yapıyorum be. Çok kolay. Buraya bastınız mı? Aa, tamam mesela. Buradan istediğiniz yerlere gidebilirsiniz. Buraya kazarsanız hiçbir şey olmaz. Bir tek alttaki komut bloğunu görürsün. Oradan ağaç kırıp <clears throat> Buradan arkadaşlar keep inventory açık. Hatta ağaç kırayım bir tane. Gördüğünüz gibi elimde huş kütüğü var. Gördüğünüz gibi hala elinizde huş kütüğü. Öyle verirseniz olacaklarından haberdarsınız arkadaşlar. Buradan alıp mesela bakın böyle yukarısını kıramaz zaten. Ama verdiği zaman bir tane daha verdiği zaman 1 2. Bu burada şey yaparken <clears throat> arkadaşlar hile yapanları anlayacağım. Burada olacak yani. Anlayacağım değil. Şimdi buradan bunu böyle koydunuz diyelim. Crafting yaptınız diye dedik. Ve bir tane de hatta böyle yaptınız dedik. Verdiniz buradakini. Sonra buradan hiçbir şey yapamazlar. Lan! Buradan aklına geleceği ilk şey tekne. Buradan böyle kaçamaz arkadaşlar. Kaçarsa direkt yukarıdaki yere, küfür etmiş sayılmıyor ama sınırsız kalacak. Koyamaz zaten. Bak. Böyle hile yapmayı denerse ve çıkarsa direkt o buraya ışınlanacak. Bir kere de aynı hileyi yaparsa da direkt böyle banlanacak. Böyle. Çok kötü hile yapanlarsa hatta fly falan bana IP'lenecek. Bir daha bu sunucuya boş ver, bana IP değil. Buradan banlarım hile yapanları. Ve bir daha giremez. Bana Discord'dan yazıp ulaşan ve ben bir daha hile yapmayacağım falan yazıp Bir daha hiç hile yapmayan bu sunucuya gelecek, gelebilecek. Bu sunucunun bu tanıtımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Sunucuma katılmayı unutmayın ve Discord şeyimden de katılmayı unutmayın. Bitmedi video, çıkmayın bak. Şimdi ekrandan göstereyim size. Bekle bir saniye. <clears throat> Ekran açayım. Ekran açtım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun daha çok yok. Daha fazla yapamadım. Yapana kadar yuh 1000 yıl sürer. <laughs> Eklerim. <laughs> Eklerim zaten oğlum. Burada neden swap var mı lan? Bir saniye. Zaten şeyde gözükecek. Açıklamada göreceksiniz. <clears throat> Oradan katılıp şu şeyden girebilirsiniz. Şuradan genel değil de. Nerede lan? Buradan moderatör toplantı salonuna. Burada da benim video kanalım var. Kimse giremez yani. Burada şey olması lazım lan. Bekle arkadaşlar. Burada ekliyorum lan. Buradan Minecraft IP Craft sunucumuz. Bir tek bu girsin yani. Ve buradan Minecraft sunucumuz sürüm 1.20.1 sunucuda hile veya küfür ayrı ayrı hapise Gidecektir. Şöyle. Buradan yaptık. Buradan sunucumuza girip yapabilirsiniz yani. Bir saniye lan. Hı. Hadi ben kaçtım arkadaşlar. Bye.